Bu videoyu izliyorsan, belki birinin seni yavaşça, fark ettirmeden değiştirdiğini hissediyorsun. Belki benim için yap diyen bir sesin seni kendin olmaktan uzaklaştırdığı anları hatırlıyorsun. O ses bazen sevgili olur, bazen anne, bazen dost. Ama hepsinde aynı tını vardır. Benim için, yorumlara yaz, o kelimeyi en son kimden duydun ve seni hangi halinden uzaklaştırdı? Çünkü bugün burada Carl Jung'un en derin öğretisiyle konuşacağız. Ruhun özgürlüğünü çalan kelimeler hakkında. Jung der, kelimeler ruhun en eski büyüleridir. Yani bir kelime yalnızca anlam taşımaz, enerji taşır. Bazı kelimeler seni büyütür, bazıları ise küçültür. Bazıları seni kendine yaklaştırır, bazıları ise kendinden uzaklaştırır. Benim için bu ikinci gruptandır. Çünkü bu kelime bilinçaltına gizli bir mesaj gönderir. Senin yerine benim ihtiyaçlarım var. Bu noktada Jung'un gölge kavramı devreye girer. Her insanın karanlıkta tuttuğu, bastırdığı bir yönü vardır. Ama narsistik eğilimli veya kontrolcü kişiler kendi gölgeleriyle yüzleşmek yerine o gölgeyi başkasına yansıtır. Ve en kolay kurban duygusal olarak açık olan kişidir. Yani empatik olan sensin. Benim için masum görünümlü emir. İlk başta bu kelime masumdur. Benim için biraz daha kal. Benim için sus, tartışma çıkmasın. Benim için o arkadaşını sil. Söyleyenin tonu yumuşaktır. Ama Jung'un deyişiyle bu, ruhun üst katında konuşulan bir cümle değildir. Bu cümle doğrudan bilinçaltına hitap eder. Orada ise bir anlam kayması yaşanır. Senin zihninde şu kayıt yapılır. Benim varlığım ancak başkasını memnun ettiğimde değerlidir. Ve böylece kişi Jung'un persona dediği toplumsal maskeyi takmaya başlar. Artık kendin olmayı değil, sevilmeyi önceliklendirirsin. Ve o an ruhsal kontrol başlamıştır. Jung'a göre persona, yani toplumun senden görmek istediği maske, hayatın ilk yarısında işlevseldir. Ama biri senin bu maskeni kendi istediği şekle sokmaya başladığında, sen artık kendi hayatının değil, onun senaryosunun bir karakteri olursun. Bir noktadan sonra fark edersin ki, gerçek duygularını söyleyemiyorsun, itiraz edemiyorsun ve daha kötüsü neden edemediğini bile bilmiyorsun. Çünkü bu süreç bilinçli değildir. Bu, Jung'un tarif ettiği gibi kolektif bilinç dışında işleyen bir psikolojik hipnozdur. Jung der, insan farkında olmadığı şeyin esiridir. İşte gaslighting, manipülasyon, duygusal sömürü hepsi bu farkındalık eşiğinde başlar. Seni yöneten kişi kelimelerle bilinçaltına sızar. Seni suçlulukla, minnettarlıkla veya sevgi vaadiyle yönlendirir. Bir narsist bunu doğuştan bilir. O sezgisel olarak hangi kelimenin sende hangi duyguyu uyandıracağını hisseder ve senin vicdanını kendi lehine kullanır. Böylece sen, vicdanlı olmanın aslında bir zincire dönüştüğünü fark etmeden onun hizmetine girersin. Bu Jung'un animus ve anima'nın karanlık tarafı dediği şeydir. Birinin kendi bütünlüğünü senin ruhsal enerjinden inşa etmesi. Bir gün gelir, artık benim için dediğinde için içinde bir şey kırılır. Kendine şu soruyu sormaya başlarsın. Peki ya ben? Benim için kim bir şey yapıyor? İşte o an Jungçu anlamda gölgeyle karşılaşma başlar. Çünkü o kelimenin yarattığı baskının altında yıllardır bastırdığın öfke, kırgınlık, haksızlık duyguları vardır. Bunlar senin karanlık yönün değildir. Bunlar senin unutulmuş benliğindir. Jung'un öğrettiği gibi gölgeyle yüzleşmek bir düşmanla savaşmak değil, içinde öldürülmüş bir parçayı yeniden diriltmektir. Yani senin öfken kötü değildir. O, bastırılmış sınırlarının sesidir. Senin hayır diyemeyişin aslında içsel çocuğunun artık yeter çığlığıdır. Benim içinin gerçek anlamı. Benim için diyen biri aslında şunu söylüyordur. Ben kendi duygularımı taşımak istemiyorum. Sen taşı. Jung'un gözünde bu klasik bir gölge yansıtmasıdır. Kendi sorumluluğunu, kendi utancını, kendi yetersizliğini sana yansıtır. Ve sen farkında olmadan onun gölgesini taşımaya başlarsın. İşte bu yüzden Jung der ki, başkalarının gölgelerini taşıyan kişi en sonunda kendi ışığını kaybeder. Ve bu ışık söndüğünde insan artık kim olduğunu unutmaya başlar. Yani en tehlikeli kelime aslında sevgi gibi başlayan ama kimliğini silen kelimedir. Ama ruh sonsuza kadar susturulmaz. Bir noktada içinden sessiz bir ses yükselir. Artık yeter. İşte bu cümle Jung'un self kavramına, yani öz benliğe dönüşün başlangıcıdır. Artık başkalarının gözünde iyi görünmek istemezsin. İyiliğin bile kendi seçimin olur. Bu Jung'un dilinde bireyleşme sürecidir. Ruhun kendi eksenine dönmesi. Bir gün fark edersin ki gerçek sevgi benim için diyenlerde değil, senin olmanı isteyenlerde var. Gerçek dostluk beni kurtar diyenlerde değil, kendini bul diyenlerde gizli. Artık kelimeleri farklı duymaya başlarsın. Birinin benim için deyişinde arka planda ne saklandığını sezersin. Manipülasyonun kokusunu alırsın. Ruhun radarları açılır. Ve Jung'un söylediği gibi, bilincin ışığı bir kez yandığında hiçbir gölge eski gücünü koruyamaz. İşte o zaman gerçekten özgürsün. Çünkü artık seni yöneten cümleler değil, farkındalığın olur. Ve o anda bilinçaltında sessizce bir zincir kırılır. Şimdi düşün, hayatında kaç kez benim için cümlesiyle ruhundan bir parça verdin? Kaç kez kendi sınırlarını sevgi zannıyla çiğnedin? Ama bugün o döngü kırılabilir. Çünkü artık bilincin uyandı. Artık kelimelerin büyüsünü çözüyorsun. Ve unutma, gerçek sevgi senden bir şey istemez. Gerçek sevgi senin kendin olmanı ister. Eğer bu kelimeyi duyarsan ondan hemen uzaklaş. Çünkü bazen tek bir kelime bir ruhun zinciridir. Ve sen artık o zinciri kırmayı öğrendin. Bu farkındalık sana iyi geldiyse, bil ki bir başkasının da buna ihtiyacı var. Bu videoyu paylaş çünkü bir ruhu kurtarabilirsin. Beğenmeyi unutma ki bu farkındalık daha fazla kişiye ulaşsın. Ve abone ol çünkü bu kanalda her videoda bir zincir daha kırılıyor.